Herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Gaziantep'te yaşıyorum ben. Son zamanlarda, hatta son zamanlarda demeyeyim, böyle 2 hafta önce büyük bir deprem atlattık. Size bir sözüm vardı. YouTube kanalım 10K olduğunda size oda vlogu çekecektim. Maalesef çekemedim. Şu an evin içindeyim. Tadilata geldik. Şu an kamera belki titriyordur. <laughs> Bilmiyorum, elim titriyor. Yaklaşık ne kadar oldu? 14, 18, 19 gün oldu deprem üzerinden. Diyecek hiçbir laf, hiçbir söz bulamıyorum arkadaşlar. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara Rabbim sabırı versin. İnşallah bir an önce yaraları sararız. İnşallah bir an önce eski halimize geliriz. Tüm Türkiye etkilendi. 10 il diyoruz ama diğer iller de koştular, yardıma geldiler. Orada televizyon başında dertlendiler. Belki burada akrabaları vardı. Umarım hiçbiri kötü haber almamıştır. Umarım hiçbiri üzülecek bir duruma düşmemiştir. Yeterince üzüldük, yeterince yorulduk, yeterince psikolojik zorluklar yaşamaya başladık. Zaten belki takip edenler birçoğu biliyordur. Panik atak var bende. Onun da üstesinden gelmeye çalışıyorduk. Hatta gelmiştik de, bayağı bir geçmişti panik atağı. İnşallah tekrarlamaz. Şu 2-3 gündür yavaş yavaş vuruyor gibi. İnşallah büyümez. Size evin depremden sonraki halini göstermek istiyorum. Çok şükür çok iyi. Hafif hasarlı dediler evimize. Tadilatımıza bugün itibariyle, elimi tutayım titremez. <laughs> Tadilatımıza bugün itibariyle başladık arkadaşlar evde. Şimdi ustalar ara verdiler. Size onlar ara vermişken sıkıntıları bir göstermek istedim. Sizden ricam bol bol dua edin. Başka bir ricam yok şu an için. Twitch'te de canlı yayınlara en kısa sürede başlamaya çalışacağım. Hani üzerinden 2 hafta geçti. Belki bir hafta, belki 2 hafta sonra yayınlara başlarız. İnşallah en kısa sürede yayınlara tekrar başlamayı planlıyorum arkadaşlar. Evi göstermeden önce son diyeceğim şey, Türkiye'nin başı sağ olsun. Umarım Rabbim bir daha bu tür badireler, bu tür felaketler düşmanım dahil kimseye göstermesin arkadaşlar. Hadi şimdi size evin halini göstereyim. Biliyorum <laughs> oda vlogu çekecektim ama Onun yerine ilk vlog olarak bu olacak. Hem size içimi dökeyim dedim. Hem biraz kendimi rahatlatayım istedim. Biliyorsunuz yani çok çevresi olan bir insan değilim ben. Oturuyorum bilgisayarın başına. Gelen 3-5 kişiyle yayın yapıyoruz, muhabbet ediyoruz o yani. Hadi bakalım şimdi evi göstereyim size. Evin girişinde şöyle ufak bir çatlak var. Burayı kapatacağız. Bitecek inşallah. Yine duvar kağıdını falan yapacağız. Burası benim oturma odam arkadaşlar. Ailemle beraber. 2 tane kızım var. Eşimle beraber. Bu odada günümüzün çoğunu geçiriyoruz. Odanın bir duvarı bu halde. Diğer duvarı da şöyle ufak bir çatlağı var ama altta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ustalar buna bakacaklar tekrar detaylı bir şekilde. Buranın da tadilatı yapılacak. Koridorda şöyle bir çatlağımız var. Boğat kutusunun üstü. Genellikle kapıların yanları, sağları, solları, boğat kutuların veya kabloların, elektrik kabloların geçtiği yerlerde sıkıntı var. Çok şükür çok iyi durumda evim. Çok büyük bir şey yok. En büyük hasarım burada. En büyük hasarım burada. Kiriş altı. Kirişlerde de çok şükür baktılar, bir sıkıntı görünmüyor. Hafif hasar aldı. Onun dışında benim yayın odasının üst köşesi bu şekilde. Size ufak da olsa yayın odamı bir göstereyim arkadaşlar. Burada da var hasar. Burada bir rafım vardı. O yok artık. Onu takacağız yerine. Şu kısım yayınlarda, Twitch yayınlarında arkada gördüğünüz kısım burası arkadaşlar. Ve kapının üstünde bir çatlağı var. Duvarda bir çatlağı var böyle. Şöyle yan duvarımda bir çatlağım var. Çatlak bunlar, ufak çatlaklar. Hatta şurada da göstereyim size. Güneşten belki göremeyebilirsiniz ama göstermeye çalışacağım. Şöyle bir çatlağım var. Şurada çatlak var. Komple bir tadilata girecek. Bari odaya girmişken odanın dağınıklığının kusuruna bakmayın. Elimize bulduğumuz her şeyi buraya attık. Yayın bilgisayarımı, yayın sistemimi, hatta aydınlatmamı, ışığımı falan böyle hafiften bir görmüş olun arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede bu odanın düzenlemesini yapacağım. Her şeyin yeri, şekli değişecek.
Yayına başlamadan önce her şeyi toparlayacağız. Evi toparlayacağız. Artık eve girmeye çalışacağız. Korkumuzu yenip. Onu halledeceğiz. Ondan sonra inşallah yayınlara tekrar başlayacağız arkadaşlar. Bunu atmak istedim bu videoyu. Biraz olsun kendimi rahatlatmak. Biraz olsun hani soran neden var, nasılsın abi, iyi misin abi diye. Onları rahatlatmak için. Çok şükür. Buna şükür arkadaşlar. Canımız sağ. Yakın çevremden vefat eden olmadı. Sadece bir amcamın kızı ve onun 1 yaşındaki kızı göçük altında kaldı. O vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun dışında yakın çevremden vefat eden olmadı arkadaşlar. Bu kadar. Kısa bir video oldu. Öz video oldu. Tekrar aranıza dönmeye çalışacağım. Psikolojimizi düzeltmeye çalışacağız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.